Evet arkadaşlar, bugün merhaba. Benim yanımdaki arkadaşım Şaban. Adı adı Şaban.
Eşek.
Şaban, soyadı da Eşeho. Ben de ben de şu an ben de şu an arkadaşlar benim Hayalet Kralı Apo kanalımda benim Hayalet Kralı Apo kanalımda bir de onun benim adım da benim Minecraft e, ay değil Minecraft değil e, şey benim Brawl Stars adım da Hayalet Kralı. Onun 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 adı da Brawl Stars'ta Şaban Kralı. Şaban Kralı arkadaşlar. Bir de abone olup like atmayı unutmayın. Kesinlikle bu önemli. Hadi basacağım.
Dur bir dakika.
Dur bir dakika, ben karakterimi değiştireceğim.
Ha, ben konuştum. Hadi arkadaşlar nasılsın? Like basın, like like çok like basın. Hadi nasılsın?
Abone abone like değil lan. Like bir şey olmaz da ama abone abone abone.
Tamam tamam. Hadi nasılsın? İyi misin? Ben ben seni çok seviyorum. Hadi şimdi başlayacağız. Hangisi sen bastın oğlum?
Hadi ben buna bastım ya, gir.
Hadi bastım, bilmiyorum sen ne bastın amına koyayım.
Lan küfür etme lan.
Tamam tamam.
Arkadaş şu an çift hesaplaşma. Yandık.
Yandık çünkü bak çok var.
Evet biz zaten sadece iki kişiyiz.
Evet.
Ama sen de biraz güçlüsün ha.
Biliyorum.
Evet. Ama benim böyle karakterim yok.
Çak çak.
Çünkü o benden daha önce ba- başladı arkadaşlar. Bu yüzden. Ana arkadaşlar ben ondan daha daha fazla karakterim var. Ama kendisine kendisine böyle daha güzel karakterleri var. Ama benim Ender, onun destansı destansı.
Aa, ben alıyorum arkadaşlar.
Sen de nasıl geldi? Oğlum çift hesaplaşma yerine. Oğlum doğru düzgün bir karakter alak ya.
Tamam güzel değil o, hiçbir şey özelmiyor. Ben Primo istedim ya.
Yok oğlum El Primo alma lan. El Primo yerine şunu al.
Bana kadar.
Aha, ben aldım arkadaşlar, aynı karakterimi almaya çalışıyor.
Bak biz aynı arkadaşlar. Ama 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 o mavi, ben mavi yok.
Ama
Bende var, siyah var sadece.
evet. Wow, bakın siyah dönüştüm. <laughs>
O şeytan gibi. Sadece oluyor mavi, sadece oluyor siyah. Şeytan gibi. Bismillahirrahmanirrahim.
Yani.
Allahu Ekber.
Kol.
Lan niye ben ben
Lan bu çok güçlü lan.
o yapıyor.
Ama bir şey olmaz, çok güçlü ki. Çok güçlü.
Kusura bakma. Şimdi Tamam.
Deli Arkadaşlar sakın buna küfür etmeyin ha. Deli falan demeyin, deli değil bu ha. Bu öylesine bir karakter seçti. Bu çok güçlü Frank. Frank çok güçlü.
Ben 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 ya.
Frank çok güçlü. Frank çok güçlü arkadaşlar. Frank o kadar güçlü ki bende bile yok o Frank. Bak iki tane Frank. Bu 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 direkt bu direkt biri tak diye vur yere yapıştırır ama yani yani
Bir dakika bir dakika ee, döverim e, yere yapıştırırım.
kanal şey Brawl Stars'ta Brawl Stars'ta
E, e, bir dakika bir dakika ağlıyor. Ee, Brawl Stars'a.
ama gerçek hayatta ben onu dövüyorum, ağlıyor.
Ben bir kere vurdum e, e, gerçek yere yapıştırdım. Bir kere bir kere.
Yere yapıştırdı ama ben onu dövdüm ama. Yani senin intikamını almaz mıyım zannediyorsun?
Ama çünkü biz arkadaşık değil.
Evet.
Şimdi dövdük. Dövüyoruz her zaman. Şimdi arkadaş olduk. Değil mi?
Evet arkadaşlar, ben bununla çekmeyeceğim dedim ama çekeceğim. Çektim, niye? Çünkü ba diye ağlıyor. Tamam tamam bilecek, özür dilerim. Çünkü onu, onun benim kanal olduğu, benim kanal lan geldi geldi, nane yedik şimdi, nane yedik, nane yedik.
Ya, bir tane vurdum yere yapıştırdım.
Evet yere yapıştırdı ama ben onun intikamını al, almadım mı?
Ya beni yakalama.
Aldım aldım.
Niye beni yakalıyorsun her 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 her.
Oğlum gel lan da beraber daha güçlü olalım.
Tamam.
Gel gel saldır şimdi. Saldır.
Geliyorum. Saldır abi ayran.
Saldır saldır abi ayran. Abi ayran. Arkadaşlar bu hesaplaşma.
Ee, arkadaşlar.
Hadi. Yes. Şaban öldürdü.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Biz Suriyeli ama Türkiye biliyoruz.
Arkadaşlar bu Suriyeli, ben Türk'üm.
Şaka şaka dedik biz ikimiz Türkiye değil mi? Şaka.
Evet evet.
Dedik. Ben ben karakterleri değiştireceğim. Ya ben onu almadım ha. Oynayacağım biraz. Sen de değiştir onu. Onun onun oyna. Hani bu
Ama aga Surge ama ama direkt ölüyor Surge.
Dur ben, dur dur. Ben biliyorum ne ne. Onları al lütfen lütfen.
Ne?
Onu hayır.
Tamam. Soygun yapıyorum ya. Bu da ağlayarak soygun istedi.
Tamam hadi bastım. Sevgili.
Surge Protector.
Arkadaşlar bu arada
Arkadaşlar Spider-Man biliyorsun filmi.
Arkadaşlar bu arada Spider-Man çok güzel, bir de şibili tuvaletlerden televizyon man yenilendi aga.
Bir de kameraman. Bir de Speakerman.
Yo hoparlör bir de kameraman yenilenmedi.
Biliyorsun bir de var şu. Arkadaşım. Baba dikkat et, dikkat et.
Arkadaşlar lan bak nasıl dalıyor lan. Dedim sana onu alayım, bak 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 bomba gibi.
Baba gibi baba.
World Protector öl lan öl lan.
Hasar bir hayat baba.
Ama arkadaşlar Şaban da bir bir şey yapamıyor ya.
İkimiz öldük. Çünkü o o
Gel gel beni takip et lan, oraya da bak.
Vaa, bağırıyor. Benim benim karakterim.
Arkadaşlar biz tek kaldık.
Baba dur arkadaşım bak.
Ne?
Bak ne yapacağım arkadaşlar.
Aha.
Okey yaptım.
Arkadaşlar ölüyoruz ölüyoruz. Arkadaşlar lütfen abone olun, hadi güçleneceğiz.
Yo!
Arkadaşlar hadi abone olun, güçleneceğiz, güçleniyoruz.
Yo!
Arkadaşlar hadi hadi hadi. Arkadaşlar hadi güçleniyoruz, hadi hadi. Kaybedeceğiz bu maçı, al işte.
Tamam biz biz kazanmayacağız. O kazanacak.
E senin yüzünden ben olayım dedin. Yok yok ben olayım.
E ben alaka yok işte.
E niye aldın dedin? Ha, ben alabilir miyim abi?
E ne oldu? Şimdi biz kötü. Ya Allah. Allah Allah. ايش يعني ايش يعني اخذ شيء كويس؟ أنا واحد. أنا واحد شيء كويس ناخذ. Ben diğer karakterleri alacağım arkadaşlar.
Evet. Ay ben de şey alayım. Bu da güçlü yani.
غيره غيره بلا كويس غيره.
Arkadaşlar ya illa şuraya çıkaracağım çıkar. Olmaya da.
Ben tavşan gibi oldum.
Evet tavşan.
Ben erkek olayım kız sevmiyorum.
Arkadaşlar yorumlara yazın, bu kız mı erkek mi hadi. Hadi bakayım. Kız mı erkek mi?
Şu erkek ama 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 şu kız şu.
Tavşan olan kızmış ama bu olunca
Bir de o o daha erkek.
aa, ikisi de kız. Gel şunu.
Arkadaşım nasılsın?
Ee, sen ne var bak. Görüyorum görüyorum.
Şimdi yaparım sana.
Arkadaşlar. Şey başladık.
Ben Allah ben kaybediyorum, biz kazanmayacağız.
Burada kaç oldu? Onun içinden diyormuş ki, içinden bir şey diyormuş ki o o kaybedeceğiz. Ya ha kazanacağız.
İkimiz kaz kaz ikimiz kaybedeceğiz.
Ha gel beni takip et lan.
Şimdi görürsün.
Gel lan gel. Şunları kırak.
Baba bak arkadaşlar bak ne, ne yapacağım istedim. Bak bak ne attığım yere bomba.
Bomba değil lan o. Sandık sandık.
Koş koş bomba var. Koş uç.
O sandık lan, bomba mı lan o?
Gel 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 hadi kavga yapalım.
Oğlum kavga yapmak yerine sen ne uğraşıyorsun dalıyorsun ya. Öleceksin şimdi.
Yo.
Atari, atarilik yapma yoksa ölürsün.
Al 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 yeşile.
Al atarilik yaptın ölüyorsun.
Bizi mi kaybedeceğiz?
Ama kaybetmedik. İkinci olduk değil mi arkadaşlar?
Dedim sana sen sen dinlemedi bana.
Arkadaşlar. Ben burada videoyu kapatıyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Hadi bay bay biz yatacağız.
Hayır yapmayacağız.
Görüşürüz.
Biz biraz daha gelişeceğiz arkadaşlar.
Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın. Bir de bir de abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hadi bay bay.
Selamun aleyküm. Görüşürüz aga.
Hadi.
Agalar selam. Görüşürüz.